Burada bana Diamond derler. Babam kalın kafalı der.
Ben Lou, bu da Oz. Benim babamla sadece New York'ta anılarım vardı. Ama şimdi... Şimdi burada da onu her yerde hissetmeye başlıyorum. Sanki buradaymış gibi.
Ben on ve kardeşim Oz yedi yaşındayken hayatımız değişti.
Hayatımız değişti. Bir anda. Ebediyen.
Programın tamamını ve daha fazlasını izlemek için sat yedi plus nokta org'u ziyaret edebilir veya telefon uygulamalarını indirebilirsiniz.